Sen kimsin ki dedi bana. Sen ne karışıyorsun ki dedi.
Böyle sinsi sinsi yaklaşıyor hep, yaklaştı böyle sinsice.
Doğru söylüyor. Ben kim oluyorum ki? Hangi akla karışıyorum ki ona?
Senin gene rakibin yok oğlum. Yan komşu ya, yan komşu ya, yan komşu. Senin bir derdin var küçükten Malatyalı.
Mesele o değil ya. Zaten beş sıfır yenik başlamışız hayata. Öyle gidiyoruz. Sağlı sollu ataklar yapıyoruz. Bir ton gol buluyoruz. Hakem hiçbirini vermiyor. Boşuna demiyor yani baba, bu da mı gol değil, bu da mı gol değil diye. Boşuna demiyor.
Karlos! Sen çözemedin mi? Bizdeki şansın ta... Abim?
Kandemir abi. Abi iyi misin?
Abim ne oldu?
Yok bir şey. Abi.
Elif be.
Ne oldu abi Elif'e? Abi be. Şu iş bitsin. Öyle bir atlatalım. Gider söylersen Elif'e gerçeği anlatırsın ha.
Ya. Oğlum öyle kolay mı o iş ya? O kız karşısına geçip sen bunca zaman nerelerdeydin demeyecek mi?
Ya dur bakalım ya. Olur olur. Abi be. Bak Meltem'den kurtulduk. Kumarhane baskınından kurtulduk. En azından buna sevinelim. Üzülmeyelim be abi. Ha?
Derya Ceyhun'la yemekte. Yaren nerede?
Abi sonra içiyoruz içiyoruz diye bize kızıyor. Herkes bize kızıyor. Ne yapalım içmeyip de? Ben niye içiyorum sabahtan beri?
Pavyonda mı? Gene o herifle mi?
Gitme dedim abi. Sen ne karışıyorsun ki dedi. Ne karışıyorsun ki deyince nasıl karışacaksın ki?
Şş, ne lan bu halin? Ha?
Yok bir şey mi abi ya?
Ya nasıl yok bir şey? Ben bilmiyor muyum senin kafanın içindekini ha? Oğlum. Oğlum. Bak. Duygularını işe karıştırma, tamam mı? Mutsuz olursun. Hay hay ben Bahadır'ın yanına gideyim. Minibüse biraz polis sesi dinleyeyim var. <laughs> Siz de eve hadi. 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 Tamam abi.
Merkez dinlemedeyiz. <laughs>
Adam, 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 adam.
Ay ben onun Allah'ına kurban olayım ya. Abi Kandemir abi. Senin yüreğine ateş düşse bizimki yanar ya. Hani mutluluk çalınacak bir şey olsa da böyle... Böyle arkasından Kandemir abi ver bakayım oradan bir mutluluk.
Al bakayım onu falan ha.
Çok emeği var bizde be.
Adam ne diyorsun ya? Ya. Kardeşim benim. Bizden başka gene yok. Bırak bunları ya.
Çöpe çöpe öyle yok. Çevreyi temiz tutacağız.
Bırak aldım, bırak bırak.
Yalan, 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 yalan. Seni sevmedim yalan, yalan, yalan. Kızgın bir anımda söyledim yalan. Seni sevmedim yalan. Dım çık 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 çık. Yalan, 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 yalan. Ah yalan. Seni sevmedim yalan.
Daray, daray.
Falan filan.
Libya'dan kavurucu sıcaklar geldi. Yanıyor her taraf.
Kaddafi çadırı kuracağız sokaklara neredeyse. Şuraya bak, her taraf pislik içinde. Aman ya Rabbi ya. Çöp arabası da gelmedi. Sinek kaynıyor etraf. İlaçlamacı dersen hiç görünmüyor ortalıkta. Oo aman be. Şu mahallede benden başka isyan eden yok bu durumlara. Herkes böyle kaderine razı olmuş. Camdan bakan adama çıkacak adım neredeyse ya. Öf be, şuraya bak. Ay. Tüh.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?